Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber villaya bir iniş gerçekleştireceğiz şimdi. Evet, şu an herkese o gelen var. İyi, bu iyi demek. Gelen varsa. Allah'ın izniyle temizleyelim şu villayı da. Evet, şuraya bir inişimizi gerçekleştirdik. Hop, tamam. Evet, silah lazım. Şuradan girelim içeri. O hemen pompalımızla gidelim bakalım. Başka silah yok mu? Otomatik silah lazım bir tane daha. O seviye 3 iyidir. O değil mi? Aynen, uzun aldık arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Hop. Sen ne yapıyorsun tavşan kafalı? Arkadaşlar, karşıda tavşanlı bir adam var. Sesini de alayım zaten. Tavşan kafalı diyorum. Vay vay vay. Sezon 2'den beri mi oynuyorsun sen bu oyunu kardeşim benim? Bakalım bir ayak sesi alması lazım. Hop. Dur oğlum, yat oğlum aşağıya. Bakma bana öyle. Hop. Hadi bakayım oğlum. Bakalım başka insan var mı şuralarda? Bir kişi daha var arkadaşlar. Tam arkamızda iki kişi hem de şu anda. Gerimizde ama buradan da veririz. Aynen. Şu bot mu? Bot da olmayabilir, bilmiyorum. Ha, bot. Hop, bir kişi daha var tam köşede. Ona gideceğiz. Aşağı doğru iniyor herhalde. Aynen, aşağı doğru iniyormuş zaten. O da bot olabilir, bilmiyorum. Bakalım ya, neredesin oğlum sen? Arkamda mısın lan yoksa? Evet, orada mısın? Yat oğlum aşağıya. Hız kesmeden devam ediyoruz. Bakalım bize bir tane daha silah lazım. Bakalım yine silahlar var. Öldürdüğümüz adamlara bakalım. Bir dakika, orada adam mı var? Sanki oradan biri geçti gibi oldu. Evet. Arkamda da biri var. Hop hop. Yat oğlum aşağı. Hop, dur lan. Terbiyesiz. Bakalım AK'yi alalım ama. Aynen, AK'yi alalım. Bakalım burada da güzel bir silah. Evet arkadaşlar, böyle videonun devam için aşağıdan videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Abone olabilirsiniz, bize destek verebilirsiniz. Yani her gün video atmaya çalışacağım artık zaten. Düzenli bir şekilde. Bakalım başka buralarda kim varmış. Daha bitmemesi lazım aslında villanın. Daha adam vardır bence. O sıkan var. Adam da var o zaman. Neredesiniz lan?
Bakalım bir. Orada bir kişi var. Hop, yat oğlum aşağı. Hop, beni fark ettiler. İki kişi. Durun, sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar bir dakika, 2 saniye bekleyelim, şuraya yatalım bir. Bunlar şimdi geliyor, yattı bak biri hemen yattı. Bir daha geldi, iki kişi herhalde bunlar. Oğlum oraya yatılmaz. Oraya yatılmaz. Ha ha ha. Hadi oğlum evinize. Lobide görüşürüz. Oraya yatılmaz demiyor mu lan ben size? Şu ses kimin demiş. Hemen bakalım onda. Hemen. Ses çıkaran biri var buralarda. Hop. Hadi bakalım oğlum. Umut. Lici Kendine iyi bak. Bu hayatında sana başarılar. Başka oyun görüşmek üzere. Evet bakalım başka insan var mı acaba buralarda? Hop, arabayla bir ana base'e doğru gidelim, yine doğru. Bir tur atalım. Ben senin orada ne yapıyorum? Turumuzu atalım bakalım ne oluyor bakalım bir. Bakalım arkadaşlar. Adam var mı yok mu? Yok herhalde adam. Şuradaki adamların lootuna bakalım 2 saniye. Adam yoksa kendimizi molotofla öldürürüz arkadaşlar, ya da bomba varsa bombayla, sıkıntı yok. Ben şimdi adam öldüm. Zaten telefondan yer kalmamış çok fazla. Video çekebilmem için de yani çektiğim videoyu atıp hemen silmem gerekiyor. Yani birkaç tane uygulamayı sildim. Bakalım bir. YouTube'da eğer ilerlersek ileride bir telefon da alırız. Bakalım bir insan yok herhalde burada. Bakalım kendimizi ya. Başka adam yok herhalde zaten. Bakalım ses falan var mı? Yok ses ya. Hemen yakalım kendimizi ya. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. İyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.